Arkadaşlar. Bugün sizlerle Tarsu'dan eve mağazasından aldığım böyle bir ruju deneyeceğiz. Bir de bir tane böyle oje aldım. İki tane yok, üç tane maske almıştım. Bir tanesini kullandım ve yüzümü parlattı. Şu an etkisi geçti tabi. Yani iki tane kaldı. Haftada bir tane kullanacağım bu arada. Mesela diyelim ki bir kere daha Tarsus'a gittik. Bir kere daha Tarsus'a gittiğimizde bu sefer 16 tane falan alacağız. Çünkü maske ucuz. Maskenin kaç TL olduğunu söylüyorum. Maske 30-35 lira falandı. Lan. Oh. Şeyini çıkardım. İlginç. Bunu neden böyle yaparlar ki? Bunu böyle bantlıyorlar, zor açıyoruz. Lan. Bunu öyle bantlıyorlar ki zor açılıyor vallahi. Zor açılıyor işte. Deneyeceğiz aşkı. Şöyle. Hoppa. Deniyoruz hemen. Şey, dudağımı hiç parlatmadı. Dudağımı hiç parlatmadı. Böyle şeyli bekliyordum. Böyle yapınca böyle oluyor. Böyle bekleyeceğim ben. Sallayayım biraz şöyle. Geliyor mu? Şöyle. Daha pek şey vermiyor. Ama ışıkta lan özelliğini keşfettim az önce. Böyle.
Şimdi sırada ojemiz var. Aşko. Ojeyi de dinleyeceğim tabi. Biraz zor sıklamışlar. Açtım yine de. Kardeşim uyuyor arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle hemen süreyim size şöyle. Aa.